Ellerin ve ayakların sürekli üşüyor mu? Eğer havayla ilgisi yoksa bedenin sana bir mesaj veriyor olabilir. Çünkü beden sevgisizlikten de üşür. Üşüyen eller babadan ya da kadınlar için eşten alınamayan sevgiyi, üşüyen ayaklar ise anne ile ya da erkekler için eşle kurulamayan bağı anlatır. Hangisi üşüyorsa oradan yeterince sevgi alamamış olabilirsin. Şimdi ellerini tut ve yumuşacık bir sesle şöyle söyle. Sevgili ellerim, ben bugün anladım ki üşümemin altında babamdan alamadığım sevgi yatıyor. Bu farkındalıkla kendimi özgürleştiriyorum. Artık ellerim ısınabilir. Babamı olduğu haliyle sevgiyle kabul ediyorum ve kendimi şifalandırıyorum. Bu konuşmayı yirmi bir gün tekrar et ve fark edeceksin ki ellerin ısınmış olacak. İşte o zaman şifa başlamış demektir. Unutma, bedenin hep konuşur. Sen yeter ki dinlemeye gönüllü ol. Şifa olsun.